Ecrin. Ecrin. Pamuğum biz nereye geldik?
Bak inek inek.
Kızım biz nereye geldik?
Bak çiçek çiçek.
Biz nereye geldik?
Bak çiçek çiçek.
Keçi keçi keçi.
Ee,
Keçi gel kaykaya gidelim. Bir yanıma gel.
ee, ee,
Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel.
iki, iki, iki,
Hadi bin eşeğe. Eşeğe bindik. Yanıma gel. Biz nereye geldik kızım? Ha?
iki, geldik.
Parka mı geldik?
Eşek, eşek geldik.
An, an, anneye bir el salla bakayım buradan. Anne, anne biz nereye geldik? Parka geldik değil mi kızım?
Anne.
He, biz nereye geldik?
Anne.
Parka geldik. Söyle anneye biz parka geldik.
Anne.
Heh, biz parka geldik de.
Parkımında geldik.
Yani şimdi neye bindin sen? Eşeğe bindin değil mi? Eşek. Hop. <laughs> Şimdi eşeğe bindik. Şimdi daha da kaykaya gidelim gel. Hadi tut elimi. Hadi tut elimi. Kaykaya koşalım. Kaykaya koşalım, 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 koşalım. Koşalım kaykaya koşalım.
Hadi kardeş.
Hadi koşalım, koşalım, koşalım.
Kardeş.
Kaykaya koştuk, koştuk, koştuk.
Kardeş.
Hadi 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 koştuk, koştuk. Sen git oradan, git oradan kaykaydan. Şimdi şu an Ecrin nerede? Şu an Ecrin merdivende. Koş Ecrin, koş Ecrin. Ecrin geldi, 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 geldi. Bak Ecrin nerede? Kaykayda. Ecrin nerede? Kaykayda. Ecrin dur bekle. Hadi bana el salla, bay bay de. Bay bay de, yavaş gelme. Neredeyiz kızım biz?
Kakada.
Parkta geldik, şimdi kayacağız değil mi?
Kakada.
Anneye de el salla buradan. Anneye de el salla.
Baba baba baba.
Bir de öp anneyi, bir de öpücük at. Heh, tamam. Şimdi ben seni aşağıda bekleyeceğim, tamam mı? Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi Ecrin geliyor, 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 geliyor. Hadi gel, hadi, hadi, hadi koş. Sal kendini. Hadi tutacağım ben seni. Haydi kızım. Hadi gel. Sal, sal, gel, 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 gel. Gel, gel. Gel. Ecrin. Ecrin gel. Ecrin korktun mu yoksa? Aha. Gel ben seni tutuyorum hadi. Hadi beraber inelim hadi. Tutuyorum ben seni. Tutuyorum ben seni. Tuttum. Tuttum. Hoppa.
Kaldım kaldım.
Ya bak nasıl kaydın. Nasıl kaydın?
Kaldım.
Bak gel bakayım kucağıma. Bir daha bir daha gidelim mi?
Gidelim gidelim.
Gel. Hah. Kameramıza da bak. Kameramıza da bak. Biz geziyoruz değil mi kızım?
Dur.
Ha, gezmeye çıktık. Sen bunu uyurken izleyeceksin, tamam mı?
İki.
Ha. Ondan sonra ne yapacaksın? Uyuyacaksın değil mi kızım?
Ne?
Uyuyacaksın değil mi bunu izledikten sonra?
Oynamayacağım.
O gece gece uyuyacaksın, tamam mı?
Hiç olmayacağım.
Hadi babacığımı bir öp bakayım.
Oh ben de seni. Bir daha kayalım mı?
Bir de kalalım.
Hadi bir daha kayalım.
Hadi bir.
Hadi bir daha kayalım.
Bir.
Hadi şimdi buradan merdivenlerden çık bakayım hadi. Hadi koş. Hadi çık. Hadi. Hadi.
Gidiyor.
Hadi merdivenlerden çık hadi hadi hadi. Ecrin ne yapıyor şimdi? Merdivenlerden çıkıyor. Yavaş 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 çık. Aferin benim kızıma. Düşme tamam mı? Heh. Hadi çık biraz daha çık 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 çık. Hadi burada el salla bize oradan. Bay bay yap. Kayacak mı?
Bak meme. Bana bak meme.
Ne oldu kızım? Keçi mi var orada?
Çiçeği var.
Aa, keçi var orada kızım. Keçiler orada kızım.
Baba.
Gel buradan. Gel buradan.
Ne?
Gel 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 hadi.
Git.
Hadi gel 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 hadi gel. Hadi gel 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 gel. Hadi gel gel gel. Bunu uyuyunca izleyeceksin tamam mı?
Yiyeceğim.
Uyurken izleyeceksin.
İkini yiyeceğim.
Hadi bakalım gel.
Kayacağım.
Hadi kay. Hadi kay. Hadi hop. Hadi hop. Bekliyorum ben seni burada hadi.
Ne?
Baba bekliyor seni burada hadi. Tutacağım ben seni burada. Hadi gel. Hadi Ecrin. Geliyor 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 geliyor. <laughs> Aferin kızıma. Gel baba seni bir daha öpsün. Bir daha öpsün bir dakika hadi. Bir de sarıl babacığıma. Bir de babacığım de. Babacığım.
Babacığım.
Aferin. Bir de buradan bir de buradan. Hadi bakalım.
Eşelendi.